Muş Gençlik ve Spor İl Müdürümüze bağlı tüm tesislerimiz okulların tatile girmesiyle birlikte kapılarını çocuklarımıza açmış bulunmakta. Tesislerimizde okullarımızın yoğunluğunu, stresini atlatmak için çocuklarımızın ilgi ve alanlarına göre çeşitli kurslar düzenlemekteyiz. Bu kurslarımızda müzik, sanatsal kurslar, resim, ebru, kara kalem, yağlı boya ve sportif birçok faaliyetlerde gençlerimizi beklemekteyiz. Buradaki yaş kategorimiz, biz çocuklarımızı 5 yaşından 70 yaşına kadar tüm çocuklarımızı her daim gençlik merkezlerimize beklemekle beraber burada özellikle bu sömestr tatilinde okul yaşındaki çocuklarımızın ilgi alanlarına göre bir branşla ilgilenmelerini arzu ediyoruz. Buradaki amacımız çocuklarımızın bir spor branşıyla spor yapmaları, bir müzik aletini çalmaları ve el sanatları kapsamında da mutlaka bir sanatsal faaliyetle ilgilenmelerini arzu ediyoruz. Tüm bunlarla birlikte çocuklarımızın kitap okumalarını da teşvik ederek kitap okuma halkalarımıza çocuklarımızı dahil ediyoruz. Bir hafta süren bu kurslarımızın sonunda aileleriyle beraber Murat Köprümüzün mevkinde bulunan kitap kafemizde ailelerle ve çocuklarla final programını yapıyoruz. Programımızı değerlendiriyoruz. Amacımız çocukları ailelerle beraber programa almak, gençlik merkezimizin çalışmalarına onları da haberdar etmek. Nitekim ebeveynlerine yönelik de sürekli sene yıl boyunca birçok etkinliklerimiz, birçok faaliyetlerimiz mevcuttur. Burada gençlik merkezlerimiz yılın 12 ay boyunca 7/24 vatandaşımızın istediği saatte halkımıza, vatandaşlarımıza kapılarımız açık. Buraya gelip her türlü kurslarımıza, faaliyetlerimize katılabilirler. Gençlik Kış Kulübümüz bünyesinde Muş Merkez başta olmak üzere 5 ilçemizde gençlik merkezlerimizin ve spor salonlarımızın marifetiyle yaklaşık 5000 gencimize ulaşmayı hedefliyoruz. Şu anda da spor salonlarımız birçok branşta gençlere hitap etmekte. Her bir gencimiz ilgilenebilecekleri bir branşı seçmekte ve uzman antrenörlerimiz eşliğinde de sporu öğrenmekte, spora ilgi ve alanlarını, alakalarını arttırmaktayız.
Bak şimdi şurada bir, yani burada 2 saniye basacaksın. Buralarda hep birer saniyeli olan kısım. Da zaten aynı geldiğinde şurada şunu yapıyorsun. Aynı anda altlı üstü verdiği için aynı anda 1, 2, sus, sus. Parmağını kaldırıyorsun. Elini.
1, 2, 3, 4, 1, 2.
Şu iğneli şeyler var ya. Artık ne diyor? Neyse ben şimdi sabah hani karga aklıma gelmeyince
Şu yuvarlaklar.
Olsun hocam bence.
Hangi çalışmalar
Bir tane.
Evde var. Pardon, daldırayım. Hadi gel. Aldınız mı? Tamam. Kime sana yapmış herhalde. Sen bak dolabı karıştır. Su değil, alçı dök. Hadi. Hadi gel. Karıştır.
Hocam seni kullanabilir mi bu?
Efendim? Tabii ki kullan.
Konu olmuş bence.
Şey bunlar kaldı suyu. Efendim? Hocam bu mu?
3,5'a kadar düşüyor. 1.8'e kadar düşenler var. 1.8'e kadar düşenler mesela senin fotoğrafını çekeyim, arka tarafı komple.